Allah'a daha çok nasıl teslim olabilirim?
Güzel yüzüm benim gördüğüm, anladığım yani o kadar çok cennet için insan yaratılmamış, az yaratılmış. E, çok olması lazım küfrün, yani imtihan için bu gerekiyor yani. Aksi ve anormal insan sayısının çok olması gerekiyor. Öbür türlü gerçekten imtihan olmaz. Yani biz ağaçta, kuşta imtihan olacak halimiz yok. İnsanla imtihan olabiliriz. İnsanların da anormal olması lazım imtihan olmamız için. Dolayısıyla çok anormal olması gerekiyor. Yani az olduğunda imtihan çok kolay olur. Yani dengeli, normal insan çok olduğunda imtihan kolay olur. İmtihan değil de eğitim diyelim. Eğitim, evet. Çünkü imtihanla işin doğrusu alakası yok. Çünkü Allah bizim bilir ne yaptığımızı. Son anda tespit ediyor değil, biliyor bizi. E ama bizim kendimizi bilmemiz çok önemli. Çok yüksek insan istiyor Allah, çok yüksek. Yoksa var cennet için insan olur da ama yüksek insanlar istiyor. Allah haklı. Orta yüksek o kadar etkileyici bir şey değil. Çok yüksek etkileyicidir. Mesela insan da bir kız arkadaşı olduğunda en güzel olsun istiyor değil mi? En güzel sevsin istiyor. Yoksa orta derecede çok var. Ama yüksek derecede güzel, yüksek derecede seven nadir olur. Şimdi Allah da öyle yani yüksek derecede seven istiyor. E onun için de böyle bir ortam gerekiyor. Başka türlü olmaz. Eğer kolaysa sevgi de orta bir sevgi olur. Yani yüksek bir sevgi oluşmaz. Ben güzel yüzümü bir daha dinleyeyim.
Allah'a daha çok nasıl teslim olabilirim?
Ee, güzel yüzüm, sen zaten bunu talep ediyorsan bu olacak demektir. Allah onu sana söylettiğine göre bu olacak demektir. E, unutmamak lazım. Yani her şeyi Allah'ın yaptırdığını sürekli aklında tutmak gerekiyor. Unutma belasına karşı direnmek lazım. Yani insanda gaflet ve unutma çok yaygındır. Unutma eğilimi. Yani orta derecede insan çok olur ya öyle. Ama Allah peygamberler istiyor işte. Yani onları daha çok seviyor Allah. Doğrusu bu yani. Peygamberler, işte Mehdi, İsa Mesih, veliler var çeşitli. Resulullah çok seviyor Allah, Hazreti Muhammed'i. Hazreti İbrahim'i çok seviyor, Hazreti Musa'yı seviyor. Yani öyle çok fazla sevdiği yok işin doğrusu. Yani bu alem için öyle. E orada da Allah haklı yani. Öyle yüksek bir kişilik göstermemiş insanlar. Yani yüksek bir yakınlık, yüksek bir fedakarlık gösteren egoist insanlar, bencil oluyorlar. Bir dereceye kadar oluyor. Allah'ın sevgisi de o kadar yüksek olmuyor tabii onlara karşı. Onların da Allah'ın sevgisi o kadar yüksek değil. Yani facia yönü orada. Onun için cennet onlar için vasat bir ortam olmuş oluyor. O kadar etkileyici olmuyor. Ama mesela Peygamberimiz için cennet çok yüksek bir yer oluyor. Çok değerli oluyor. İbrahim için çok değerli oluyor. Mehdi için değerli oluyor. Tabii insanlar çok ayıp ediyor yani. Çok çirkin insanların tavrı. Allah zalim ve cahildirler diyor Allah. Nankördür diyor insanlar.
Aslında hak ettikleri gibi karşılık vermeye kalksam hiçbir tanesi kalmaz diyor. Yani hepsini yok ederim diyor. Yani hepsini helak ederim diyor. İyileri de onlarla beraber gibi görünüyor oradaki ifadeden. Veyahut büyük çoğunluğu anlamına da geliyor. Yani çok büyük bir çoğunluk anlamına geliyor. Ama biz tabii o şekilde anlıyoruz. Büyük bir çoğunluk şeklinde anlayabiliriz. Genellikle zalim insanlar yani dengesizdir, egoist, bencil. Yani küçük çıkarlarına Allah'ı tercih eden, basit çıkarlarına Allah'ı tercih eden basit varlıklar insanların büyük bölümü öyledir. Allah diyor işte zalim, cahil ve nankördürler diyor. Hatta melekler şaşıyor, niye yapıyorsun ya Rabbi diyorlar. Yani ne gerek var bunlara diyorlar. Ya baş belası olacak bunlar diyor, kan dökecek. Zalim ve cahiller diyor. Yani neden yaratıyor? Siz bilmezsiniz ben bilirim diyor Allah. Çünkü hakikaten orada sayısı az olsa çok değerli oluyorlar. Yani o yüzden e, kalabalık insanların anormal olmasına kafayı takmamak lazım. Yani önemli olmuyor onlar. Zaten Allah ezim ezim ezer. Mesela şirk oluyor. Bütün ülkeyi yok ediyor. Bilmiyorum, dikkatlice bakan görüyordur. Öyle Allah dinlemez yani. Yani kim olursa olsun ezer kafasını. Kitle bir, bir ülkesi, ülkeyi tamamen yok eder. Öyle bir e, insan gibi değildir Allah. Ahlaksızlık yaptığında hepsini imha ediyor. O kadar yani. Yok eder yani. E çünkü adam göze almış Allah'a karşı ahlaksızlık yapıyor. E Allah da onu ezer, bu kadar açık yani. Adam göze almış zaten, kabul ediyor. Yani olmasın demiyor ki, o zaten belasını arıyor. Allah da belasını veriyor. Ben istemiyorum demiyor belayı. Ben istiyorum diyor. Allah da adaletle davranıyor.